Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Ay, elmas ayılara devam ediyor. Aman, elmas ayıya başladık. Şimdi şurada ya olmadı. Hemen başladım. Hocam, hocam, hocam.
Nereye gel?
Şimdi başlıyoruz. Bak şimdi yapıyorum bak. Ben bunu eskiden bir kere tekte yaptım.
9, 10, 11.
10 saniyede. Yeni en iyi yaptık. Tamam, bu elmas böyleydi. Şimdi ikinci elmasımıza geçiyoruz. İkinci elmasımız birazcık zor. Ama onda birazcık sinir krizi geçirebiliriz.
Sinir krizi. Öldüm, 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 öldüm. Sinir krizi, sinir krizi, sinir krizi, sinir krizi, sinir krizi.
Ben başka bir tanesiyle devam edeceğim. Oha, çok güzel geldik. Ya bu kapanmasa şaşardım.
Azıcık kaldı. Azıcık kaldı. Kuzucuğum. Tamam, tamam. Abla azıcık kaldı.
Arkadaşlar bu 11 saniye olduğu için.
Hayır.
Arkadaşlar bu son saniye 11 saniye olduğu için çok zor ya. Sa sa la re la öleceğim. Burası da 15 saniye hatırladığıma göre. Hayır.
Ben belediye başkanım. Muhammed Erkeş'im. Ben belediye başkanım.
Geliyor.
Evet, belediye başkanı Muhammed Erkeş.
Oğlum.
Ben belediye başkanım.
Ben
Benim bir tane evim var. Oraya gelebilirsiniz. Orada yazıya gelebilirsiniz. Orada osurabilirsiniz isterseniz. <laughs> Orada osurabilirsiniz. Çok güzeldi. Oh.
Abi abi abi.
Bak. Ben Muharrem Erkek belediye başkanı.
Fotoğrafını göndereceğim.
Evet, gönder. Benim adım Muharrem Erkek. Ben belediye başkanı. Belediye başkanı dedim.
Ben bunun gönderilere... Aa! Ben bunun gönderilere atacağım bu arada. Ben Muharrem Erkek'in yanında şu an.
Siz bunu
Söyle bir şeyler söyle. Muharrem Erkek.
evet, herkesin korumak, milletimizi korumak istiyorum. Milliyetimizi korumak istiyorum.
Şüpheli.
Ay yanlış söyledim ama Allah korusun. Bir milleti Allah için korumak istiyorum. Ay şimdi yıkılacağım.
Abi ne diyorsun abi? Abi ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Arkadaşlar ben size Muharrem Erkek'in şeyini göstereceğim. Fotoğrafını çekeceğim böyle çıkırt diye. Sonra gönderileri atacağım, oradan bakın.
Ben Muharrem, siz buna inanmayın, ben Muharrem Erkek gibi belediye başkanı. Siz ona inanmayın. Ben gerçekten belediye başkanıyım. Bunların evini ziyaret etmeye geldim.
Bak.
Bunların evini ziyaret etmeye geldim.
Oğlum Çanakkale'desin oğlum, Çanakkale'de.
Evet, Çanakkale Belediye Başkanıyım.
Ya.
Muharrem Erkek. İsmim. Sizin adınızı yazabilirim.
O sırada biri diyormuş ki osurukcan. Arkadaşlar ben Minecraft'ta size bir tane video atacağım.
<coughs> Evet. Ben çok uğraşıyorum.
Ya bu bir vali oluyor, bir Muharrem Erkek oluyor.
Ya ben belediye başkanıyım.
Ya bir vali oluyor, bir belediye başkanı oluyor.
Evet, belediye başkanıyım ben.
Ya ama sen nesin? Vali misin? Belediye başkanı mısın?
Ya arkadaşlar siz ona inanmayın. Ben kendi diye de İstersen
Muharrem Erkek Minecraft'ı nasıl bilsin oğlum? Muharrem Erkek'in...
ama bilmiyorum ben.
Oğlum neden Minecraft oynuyorsun o zaman?
Bana vali öğretti. Bana vali öğretti. Minecraft oynamayı.
Oğlum bak. O yanaklarını var ya. Erkek şüpheli. Arkadaşlar Muharrem Erkek'in erkeği şüpheli.
Gidip benim fotoğrafımı açacak. Benim gerçekten belediye başkanı olduğum açacak.
Alta böyle karşınızda Muharrem Erkek.
Allah kahretsin. Yorumlar isminizi yazabilirsiniz. Soyadınızı yazabilirsiniz.
Osurukcan benimki.
<laughs> Düzgün konuşalım, milletimizi koruyalım.
Ya. Ne diyor? Ya o Arkadaşlar bak ben burada kaç dakika uğraşıyorum bu elmasları yapmak için. Size bir like falan atın, abone olun. Bak kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. 6 dakikadır elmas yapmaya çalışıyorum ben. Ayıp oluyor.
Video çekmeni.
Bak gel yap.
Video çekmeni.
Sus, sus sen. Zaten benim kanalım bile değil, senin kanalın.
Ne? Benim kanalım.
Video. Hoppa yaptım. Arkada sensei.
Video çekmedi oğlum artık.
Bu ikinci şeyimiz.
Milletimizi koruyalım.
İkinci. Şimdi üçüncüye gidiyoruz. Bam. O şuradan şöyle, şuradan şöyle.
Tamam mı?
Hayır.
Hepsine var.
Sen belediye başkanısın. En büyüksün.
Ay valiyim.
Ne alaka?
Evet.
Evet başlıyor. Pardon.
O biraz garip oldu. Artık video çekmeyelim.
Arkadaşlar bak bu Muharrem erkek. İşte benim yanımdaki
Valla polisler gelir bakar.
ya
Bir mafya hesaplaşmasında öldürüldüğü söyleniyor.
ah.
Ama cesedi hiç bulunamamış. Kim zaman görüp
Arkadaşlar benim yanımdaki kişi böyle. Böyle kafası böyle. Tombiş yanakları var şöyle. Ama Muharrem erkek değil. Ve saçları var.
Ya siz ona inanmayın, ben Muharrem Erkekim. Ben belediye başkanıyım.
Ve gülüyor.
Milletimizi korumaya çalışıyorum.
Arkadaşlar böyle biri işte benim yanımdaki. Ve tombiş yanakları var. Böyle biri.
Muharrem Erkek. Siz bana böyle ay. O kadar bile böyle bir şey değil.
Arkadaşlar madalya çok zor ya. Madalya yapmak istemiyorum.
Evet arkadaşlar, video çek.
Ne çok zor. Yanaklarını bu. Olur mu değil ki?
Bana var. Artık video çek.
Ya oğlum sus. Aa, sen 2 saat bak. Yes. Ay yaptım şükür ya. Bu kaçıncı altın ya elmas.
Ben artık gidiyorum. Evet.
Yanaklarını böyle sıkarım senin.
Kedi ne güzel.
La kedimi.
Evet arkadaşlar, artık görüşürüz. Başka bir zaman.
Hayır.
Ben gidiyorum.
En baştan. Nereye gidiyorsun?
Artık gidiyorum. Başka bir zaman geleceğim.
Arkadaşlar bak. Aslında bu Yaman tam Muharrem Erkek değil. Bak böyle.
Ya hayır.
Böyle tombiş tombiş. Bak bir tane yana hatta çıkar. <laughs> 30 milyar metre. Şöyle gülüyor.
Arkadaşlar ben Muharrem Erkek'im. Siz ona inanmayın. Bak gerçekten.
Arkadaşlar asıl siz ona inanmayın.
Görüşürüz.
Hayır. Arkadaşlar ya yapamayacağım ya. Çok zorlaşmaya başladı. Son bir kere deneyeceğim.
Arkadaşlar başka bir zaman görüşürüz. Sonra görüşürüz.
10 dakika olmuş yani. 10 dakikadır elmas yapmayı bir de bir kanala abone olun.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Like atın. Like atın. Dur dur. Allah kahretsin ya.
Başka bir zaman görüşürüz arkadaşlar.
Ne güzel yapıyordum. Arkadaşlar. Size son bir şey yapıyorum.
Arkadaşlar görüşürüz.
Öpücükler, kalp atın size. Hadi bay bay.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.